İslam'ın beş şartını söyler misin abi?
İslam'ın şartı beş.
Ha?
Beş.
Kaç beş?
İslam'ın şartı beş.
Söyle.
Allah Allah. Oruç tutmak, namaz kılmak, bilmem ne, bir, bir sürü şeyler var.
Bilmem ne, bilmem ne, bilmem.
<laughs> Ya gülme, gülme.
Oruç kılma, oruç tutmak, namaz kılmak, bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne. Beş etti.
İslam'ın şartı odur.
Tamam, iki tane saydın, beş, beş.
Ben be, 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 beşi ama bilemem.
Neden?
Çünkü niye biliyor musun? Kafam çok az yüksek de onun için bilemem.
İslam'ın mı? Bir dakika, ben bir alışveriş yapacağım. Sonra söyleyeyim. <laughs> Dönüşe söyleyeyim.
İslam'ın beş şartını söyler misin?
Nasıl İstanbul beş şartı?
İstanbul'un değil, İslam'ın.
Soracak bir şey bulmadın sen de Allah'ım sen.
İslam'ın beş şartını söyler misin?
İslam'ın beş şartı. Allah Allah'a e, şehadet getirmek, e, kelime-i şehadet getirmek. E,
Bunu bir mi sayıyoruz, iki mi?
bunu ilk olarak sayıyoruz.
Allah'a şehadet getirmekle kelime-i şehadet getirmek iki. Evet.
Namaz kılmak, e, meleklerine inanmak,
Üç. Dört.
e, namaz kılmak.
Beş. Beyefendiciğim, İslam'ın beş şartını sayar mısınız? Bu sayamam bakışı mı?
Hayır.
Bu kadar kolay soru olur mu bakışı mı?
Evet. Evet.
Sayıver o zaman.
İyi günler.
İslam'ın beş şartını sayar mısınız?
Ay kardeşim şimdi beni karıştı. Ben utanırım böyle şeyden.
İslam'ın beş şartını sayar mısın?
Evet.
Evet.
Evet. E, oruç tutmak, namaz kılmak, hacca gitmek. E,
Üç etti.
üç etti. Zekat vermek.
Dört. Ha gayret.
Aklımda şu an aklımda değil ya. Bilemiyorum artık ya, ne diyeyim. Ha unuttum yani. Hapsi beş şartını biliyorum. Zekat vermek, oruç kelime şart.
Kelime-i şehadet getirmek.
Unuttum ya.
Ne yapacaksın İslam'ın beş şartını sen?
Öğrenem senden.
<laughs> Benden mi öğreniyor? Hocaya soracak sonra.
Ya sen bilirsin. Öğreneyim senden hadi.
Şimdi burada İslam'ın beş şartı mı söylenir yavrum?
Nerede söylenir?
Ya yolun içinde böyle şey olur mu diye konular.
Bilmiyorum desene şuna.
E sen öyle kabul et.
Hadi söyleyiver bir.
Namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek. Ben sayıverim daha ben sana.
Sayıver sayıver, devam devam.
Devam etmiyorum. Yolun içinde böyle şeyler olmaz. <laughs>
Yolun içinde sadece üç tanesini söyleyebilirim. İki tanesini siz sonra öğrenin diyorsun.
Ya oruç tutmak var, namaz kılmak var, var. Niye böyle bir de
Hep aynılarını sayıyorsun, farkında mısın?
herkes bize bakıyor? <laughs> Evet.
İslam'ın beş şartını söyler misin?
Beş saat ne demek, ben onu bilmiyorum kardeşim ya.
İslam'ın beş şartını bilmiyor musun?
Ben öğretmemişler zamanla kardeşim de bilmiyorum.
Öğretmemişler mi?
Öğretmemişler. Benim ailemden ölen ölen oldu ama bilemiyordum.
Ölen oldu, ondan öğrenemedin.
Hep, hep, hep öldü. Benim ailede insan kalmadı.
Ondan öğrenemedin.
Ondan öğrenemedim.
İslam'ın beş şartını sayar mısınız hanımefendiciğim?
Hacca gitmek, namaz kılmak, oruç tutmak. Hmm, oruç tutmak aklıma gelmiyor <laughs> biliyor musun? Hacca gitmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek.
Ha gayret, ha gayret. Geliyor.
Zekat vermek. O bak beşinci gelmedi.
Kelime-i şehadet getirmek.
Kelime şehadet getirmek. He?
Namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek, kelime-i şehadet getirmek.
Alkışla kendini.
Alkış.
İslam'ın beş şartını söyler misin?
Ben hiç okul gitmedim ki. Hiç okul gitmedim. Bunu da yayınlama. Çünkü ben herkes tanıyor. Başka bir şey sor.
Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek. Bir tanesi neydi? Dur bir tanesi de aklıma gelse. <laughs> Kafa gitti hepsini biliyorum.
Eyvah, rezil mi olduk acaba?
Ha? Zekat vermek.
Zekat vermeyi saydık.
Saydık mı? <laughs> Lan neydi biri? Biri neydi kız unuttum. Vallahi unuttum bak kafa kalmadı.
Kelime-i şehadet getirmek.
Ha kelime-i şehadet getirmek. Ha. Ha?
Bu arada röportaj yaparken beni arı ısırdı. Arı soktu.
Arabasızda. Aa.
Soktu.
Hacca gitmek, namaz kılmak, zekat vermek, kelime-i şehadet getirmek.
Dört oldu.
Hangilerini söyledim ki? Unuttum.
Oruç tutmak, namaz kılmak, kelime-i şehadet getirmek, zekat vermek, hacca gitmek. Ya ben söyledim işte. Senin saymadığını ben söyledim.